Selam arkadaşlar, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz arkadaşlar çok ilginç ve çok bilgi verici bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi üçlü bir anahtar setimiz ve priz setimiz var. Üçlü çerçeve içerisinde çiftli anahtar, komütatör anahtar dediğimiz anahtar, tekli anahtar, adi anahtar dediğimiz anahtar ve bir de prizimiz mevcut. Arkadaşlar bu avizemizi yakıyor, bu balkonu yakıyor, bu da priz. Şimdi diyelim evinizde böyle bir grup priz var, anahtarlı priz var. Bu ikili de olabilir, şu şekilde olabilir ya da şu şekilde de olabilir. Yani çerçeveli bir sistem var ise bunun parçalardan bir tanesi de bozuldu ise değişmeniz gerekiyor. Nasıl değiştireceksiniz? Bunu sizlere anlatacağım. Örneğin prizimiz yandı veyahut da anahtarlarımızdan bir tanesi bozuldu diyelim. Gittiğiniz zaman priziniz, örnek veriyoruz şu anda, prizimiz yandı. Gittiğiniz zaman elektrikçiden bir tane priz alacaksınız. Ama elektrikçiye gitmeden önce prizin bu gördüğünüz gibi şu orta kısmında markası belirtilir. Ya da sağ alt köşesinde şu şekilde marka belirtilir. Bu markamız Günsan Visage modeli. Bakın arkadaşlar, Günsan markanın Visage modeli. Şimdi bir markadan birkaç çeşit modeli var. Mesela bu priz de Günsan ama bu Fantazi modelinden. İkisi gördüğünüz gibi farklı. Şimdi elektrikçiye bir priz, topraklı priz diye alacaksınız. Markasını da belirtmek zorundasınız. Çünkü sisteminiz çerçeveli olduğu için. Eğer sadece tekli bir priz yeri olmuş olsaydı istediğiniz markayı takabilirdiniz. Üçlü bir sistem olduğu için yerine adapte olabilmesi için, yani aldığınız prizin uyması için aynı markayı almak zorundasınız. Günsan Visage modelinden bir adet topraklı priz alacaksınız. Öncelikle bu işlemi yapmadan önce, başlamadan önce elektrik sigortanızı indiriyorsunuz arkadaşlar. Elektriği kesmiş olacaksınız. Ondan sonra rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ortada bulunan şu cıvatayı söküyorsunuz. Bu iç kapak, şu gördüğünüz kapağı tutar arkadaşlar. Bu priz 3 parçadan oluşuyor.
Birinci kısım arkadaşlar bu iç kapak. İkinci kısım şu çerçeve dediğimiz kısım. Üçüncü kısımda altta bulunan demir mekanizma. Şimdi bu kapağı vidasını söküp çıkarıyorsunuz. Daha sonra şöyle elinizle tırnağınızla altına tutup şöyle yavaşça öne doğru çekiyorsunuz. Diğer bunlarda vida olmaz. Bunlar geçmelidir. Bu priz olmamış olsaydı, iki tane anahtarınız olmuş olsaydı direkt böyle elinizle çekecektiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde prizden ayırıyorsunuz. Bizim prizimizde sorun var demiştik. Prizi sökeceksiniz. Sağda ve solda bulunan şu bir ve şu iki vidayı gevşetiyorsunuz. Öne çıkarıyorsunuz. Kablolara ulaşıyorsunuz. Sonra kabloları söküyorsunuz. Söktüğünüz prizi de aynı şekilde yenisine bağlıyorsunuz. Burada tekrar söylüyorum arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken yer aynı markayı almış olmanız lazım. Gidip de şu şekilde Vico marka alırsanız, bu Günsan Visege modeliydi. Gördüğünüz gibi bir tane elektrikçiden gittiniz. Bunu bilmiyordunuz. Bir tane topraklı priz istediniz. Bu şekilde size bir tane başka bir marka verdi. Vico. Bu prizi arkadaşlar bu mevcut. Şu takalım öncelikle şunları tekrar. Takması da arkadaşlar çok kolay. Yerine oturtturuyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bu prizi aldınız. Vico marka prizi aldınız. Sistemi söktünüz. Prizi söktünüz. Bunu taktınız. Bu farklı çerçeve, bu farklı çerçeve olduğu için arkadaşlar bu üçlü çerçeveyi aldığınız prize uyduramayacaksınız. Bu anahtarlarda özellikle kesinlikle uymuyor. Bazı prizlerde arkadaşlar falçata yardımıyla işte törpüleyerek sağını solunu keserek uydurabilme şansınız olabiliyor. Ona da çok uğraşmanız gerekiyor. Denk gelmesi gerekiyor. Bu bile arkadaşlar Günsan'ın fantazi modeliydi. Mesela dikkat ediyorsanız şu çerçeve ile şu çerçeve bir değil, görüyorsunuz mu? Eskisi daha büyük. Genişlik olarak daha büyük.
O yüzden uyum sağlamadığı için hep aynı markayı almak zorundasınız. Peki bu prizi bulamadınız, bulursunuz. Çünkü şu anda en çok kullanılan markalardan. Peki bulamadığınız bir priz varsa mecburen komple üçünü de değiştirmek zorundasınız. Şimdi bu markayı bulamadınız. Vico marka aldınız. Uyum sağlamadı. Bu markayı da bulamıyorsanız mecburen arkadaşlar takım almak zorundasınız. Yani bunlar böyle çerçeve üçlü satılıyor. Bunu alıyorsunuz. Alttaki prizlerini, anahtarlarını alıyorsunuz. Yerine monte ediyorsunuz. Size başka burada anlatmak istediğim, burada dikkat etmeniz gereken, dediğim gibi aynı markanın prizi önemli. Aynı markadan bulmanız gerekiyor. Tekli, şöyle tekli priz takacaksanız önemli değil. İstediğiniz markayı yerine takabilirsiniz. Yuvaları bunların standarttır. Şu kısımlar, şu genişlikleri standarttır. Priz kasasına hepsi olur. Sadece dış çerçeveleri, şu kısım çerçeve farklı olduğu için mecbur aynı prizden almanız gerekiyor ki prizinizi kullanabilirsiniz. Priz bağlantılarında da arkadaşlar daha önceki videolarımda size anlatmıştım. Gördüğünüz gibi 3 tane bağlantı uçları vardır. Klemens. Toprak burada önemli arkadaşlar. Toprak hattını nereye bağlayacaksınız? Toprak hattı şu metal olan kısım, şu metalin klemensine toprak hattını bağlıyorsunuz. Orta kısım yani arkadaşlar. Ondan sonra sağ ve solda diğer iki kabloları bağlayacaksınız. Topraklı prizde dikkat etmeniz gereken tek husus burasıdır. Diğer iki kabloların yerleri fark etmez. Fazla ister buraya bağlar, ister buraya bağlar. Hiç önemli değil. Toprağı doğru yere bağladığın sürece gerisi hiç önemli değil. Dediğim gibi bu anahtar kasası çerçeve bu şekilde çıkıyor. Takması da çok kolay. Şu gördüğünüz şu iki parça, şu iki parça arkadaşlar. Şurada oluk var. Bu oluğa giriyor. Şu birinci oluk, şu ikinci oluk. Şu şekilde oraya denk getiriyorsunuz. Şu kısımlar da, şu şeffaf gördüğünüz şu çıkıntılar da arkadaşlar şu vidaların olduğu kısma geliyor, denk geliyor. Şimdi bu şekilde Getiriyorsunuz. Zaten oraya girdiği zaman onu hissediyorsunuz. Direkt bastırıyorsunuz. Yeterli oluyor. Daha sonra kontrollerini yapıyorsunuz. Prizin orta köpeğini de takalım arkadaşlar. Bu şekilde üçlü çerçeveli, ikili çerçeveli. Bu arkadaşlar 2'den başlar 6'ya kadar gider. En fazla 6'lıdır. Buraya internet prizi, işte televizyon prizi, uydu prizi yani. Bir tane daha priz. Bu size kalmış bir şey. Ya da tamamen 6 tane priz monte edebilirsiniz. Bunu tabii yapmanız için duvarı kırıp 6 tane koyacaksanız 6 tane kasa, geçmeli kasa dediğimiz kasalardan monte edip alçılamanız gerekiyor. Alçı kuruduktan sonra prizlerinizi monte edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.